Evet, usta bir dövme sanatçısının yanındayız. Oğuz Bey, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Ozan Bey nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun bu sefer Oğuz'cum da.
Teşekkür ederim Ozan Bey. Sağ olun.
Güzel bir mekanı böyle çok harika yapmış. Biliyorsun zaten bu son dönemlerde Türkiye'de artık bu bir sanat olmaya başladı. Yani öyle güzel işler yapılıyor ki tablolar resmen vücuda işleniyor. Çok güzel. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de zaten hem buraya hem buraya
Evet, kameraman arkadaşım şu dövmeyi bir alabilir mi? Bakın burada bir isim yazıyor. Nedir? Kimdir?
eşimin ismi tabii ki. <laughs> Şimdi kızlarımın ismini yazdıracağım.
Evet.
Ondan sonra öyle başlıyorum zaten artık <laughs> böyle gider. Evet. Evet.
Peki bugün nasıl bir şey yapmayı düşünüyorsunuz? Yakında bir kız çocuğunuz geliyor. Baba olacaksınız. İsmini yazmayı düşünüyor musunuz?
Tabii iki kızımın da yazdıracağım koluma.
En anlamlı dövmeler.
Ona, evet.
İsmi ne olacak?
Deniz.
Deniz.
Evet.
Neden Deniz?
Vallahi neden Deniz?
Deniz'i çok sevdiğinizi biliyoruz.
Hem denizi çok seviyorum. Yani ömrü hep böyle deniz okyanuslar gibi olsun. O yüzden.
Eşiniz mi istedi daha çok Deniz ismini?
Hayır, ben çok istiyordum. Ben çok.
Siz karar verdiniz.
Evet.
Peki Oğuz Bey, şimdi son zamanlarda bu tattoo dediğimiz, yani bu dövmelere çok yoğun bir ilgi var.
Evet, son birkaç senedir bayağı.
Evet. Şimdi siz kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Ben 14 senedir bu işi yapıyorum. 10 senedir Bakırköy'deyim. Sürekli kendimizi geliştirip büyümeye çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki bu nasıl bir sanat? Bunu nasıl başlıyorsunuz? Nereden aklınıza geldi? Yani asıl mesleğiniz bu mudur?
Ben normalde mimarlık mezunuyum. Dövmelere karşı hep bir ilgim vardı. İlk başta kendimi dövme yapacağım diye başladım açıkçası. Bu şekilde mimarlık mezunu oldum.
Ondan sonra da bir hastalık.
Üniversite bitirdim ama üniversiteye başladığım zamandan beri kendi stüdyom vardı. Dövme üzerine yoğunlaşmak istedim. Daha cazip geldiği için, daha keyif aldığım için.
Ya bir de şeyi söylersek çok daha iyi olur. Hani bu kaldırım altı diyoruz ya. Aslında bunun çok hijyen olması gerekiyor ve bunun gerçekten ehli ellerinde olması gerekiyor.
Onu soracaktım. Şimdi mesela Oğuz Bey, çok iyi bir dövme yaptırmak istersek nasıl bir seçim yapmalıyız? Kimlere gitmeliyiz? Bunun ehliyeti var mı?
Ya merdiven altı yerlerden her zaman kaçınmamız gerekiyor. Bu işi zaten iyi.
Nasıl bileceğiz merdiven altı olup olmadığını?
Yani çalışmalarına bakabilirsiniz. Ya gittiğiniz zaten görüşmeye gittiğiniz zaman stüdyosundan bellidir. Yaptığı çalışmaları gösterebilir size portfolyosundan.
Yer steril mi? O çok önemli sağlık açısından. O şekilde.
Peki bu dizaynları siz kendiniz mi kafanızda yapıyorsunuz yoksa?
Ya tabii müşterinin isteği doğrultusunda tasarımı sıfırdan biz de yapıyoruz ama genelde hani müşteri kendisi taşıyacağı için, size özel bir şey olacağı için yani onların yönlendirmesiyle biraz biz onlara göre tasarım yapıyoruz.
Peki mesela böyle dövme yapıyorlar, büyük bir hevesle geliyorlar, daha sonra sildirmek istiyorlar. Böyle şeylerle çok karşılaşıyor musunuz?
Evet. Ya genelde kötü dövmelerde eş öyle sevgili dövmeleriyle alakalı olduğu zaman yani daha fazla pişmanlık, evet. Maalesef.
Onlara bir buradan bir mesajınız var mı mesela?
Yaptırmayın. <laughs>
İyice bir düşünün mü diyorsun?
Ya aynen ya, evlendikten sonra bile yaptırması bence şey yani yanlış.
Evet. Ha, çocukları yaptırabilirler.
Çocuklar onlardan yani hiçbir zaman pişman olmazsınız, yaptırabilirsiniz.
<laughs>
Yani aileyle ilgili şeyler daha önemli bence. Hiç sıkılmayacağınız.
Peki şimdi Ozan Bey'e nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Kafanızda neler var?
Biz büyüteceğiz burayı.
Evet, burayı büyüteceğiz. Şuradaki dövmemiz biraz büyüyecek, güzelleşecek.
Biraz büyüteceğiz bunu. Evet.
Çocuklarımız olunca onların isimlerini ekleyeceğiz inşallah.
Hı hı. Yani daha bir kapatacağız. Buraya da şey istiyorum ben. Yine de denizi çok sevdiğim için güzel bir ya çapa olacak.
Görsel olarak daha güzel bir hale getireceğiz. Çapa olabilir.
Müren sarılmış üstüne bir çapa düşünüyorum ama büyük olacak o. Eğer ileride olursa da şu tam göğsüme de bir Türk bayrağı istiyorum.
Süper. Sizin için anlamlı dövmeler.
Evet.
Sıkılmayacağınız.
Daha çok hangi sektörde insanlar dövme yaptırıyor mesela? Onlara bir bahseder misin?
Genelde AVM'de çalışanlar, mağaza sektöründe olanlar daha çok yaptırıyor. Kafe tarzı işlerde çalışanlar, barmenler, o tarz sektörlerdekiler daha fazla yaptırıyor. Ama genelde tabii her sektörden yaptıran çok daha fazla.
Sanatçılar daha çok.
Tabii tabii sanat.
Göz önünde olanlar.
Aynen öyle, evet.
Evet. Mesela yanımızda bir tane diş hekimi var burada. Erdem Bey. Şimdi bak bu arkadaş diş hekimi. Şimdi sizin dövmeniz yok mu Erdem Bey?
Ya çok dövme insanı değilimdir ya normalde. Hani böyle.
Sen bunu çekme bence.
<laughs>
Dur dur. Ama bütün sanatçılar dövme yaptırıyor artık. Moda uymanız lazım.
Ya ben modayı kendime uyduruyorum, öyle diyelim, öyle diyelim.
Öyle mi? Peki. Şimdi mesela Ozan Bey'le beraber bir klipte oynadınız. Beraber düet yaptınız. Ozan Bey'in de dövmeleri çok güzel bu arada. Yeni dövmeler de yaptırıyor.
Ozan abi ne yapsa yakışır yani. Adam maşallah. Allah.
Nasıl oldu bu birleşim? Nereden, nasıl bir anlatır mısınız onu?
Ya sözü müziği bana ait olan Vursun Aşk adlı şarkımda sağ olsun Ozan abi de, Ozan Orhon da kendi o çok güzel sesiyle destek verdi. Zaten Ozan abi gibi bir efsaneyle birlikte olmak çok keyif veren bir durum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Zaten şarkıda gerekli ilgiyi görmeye başladı. Çok güzel gidiyor. Ozan abinin varlığı da zaten, onun gibi bir efsanenin varlığı da bizi hep mutlu ediyor.
Hayır, benim gözlük modasına o da uymuş baksana. Şeyde bile gözlük takıyor artık. <laughs> Artık hastalarda da takıyor musun o tripte?
Ben şeyden, yorgunluktan takıyorum çünkü dün sabah karşı Marmaris'ten geldim. Sizin açılışınız olduğu için de geldik tabii ki. O yüzden biz yorgunluktan biraz takıyoruz. Ama işte gel sana da yaptıralım. El ayak koyalım bak.
Ya belki ileride ben de kızımın ismini yazdırabilirim.
Güzel bir moto olur. Çok güzel bir sol anahtarı olur.
Böyle belki kızımın ismini ben de aynı.
Ozan Bey, Erdem Bey'le nasıl oldu buluşmanız?
Vallahi nasıl oldu? Erdem'le tanıştıktan sonra diş hekimi olarak ben onun programına gittim. Onun programında Üniversite TV'de program yapıyordu. Orada programına konuk oldum. Sonra hastası olduk. Geldik, tanıştık. Sonra da sağ olsun benim konserlerime geldi Erdem. Hep yeni şarkıyı dinletti bana. Abi bir şey yapalım dedi. Yapalım dedim, elimden ne geliyorsa. Geldik, şarkıyı stüdyoda ben de bir okudum. Ondan sonra da klibini çektik işte. Yayınlanıyor şu anda. Yayında güzel de gidiyor.
Nasıl buluyorsunuz geleceğini Erdem Bey'in? Tecrübelisiniz bu konuda.
Tabii ki güzel. Bir kere benim için şey çok önemli. Sözü, müziği yazan adamlar çok önemli. O yüzden Erdem'in de zaten kendi müziğini kendi yapıyor. Sözlerini kendi yapıyor. Allah yolunu açık etsin. Daha da güzel şeyler yapacağına eminim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.